on dokuzuncu Bölüm. Rab Musa'ya şöyle dedi: İsrail topluluğuna de ki, kutsal olun. Çünkü ben Tanrınız Rab, kutsalım. Herkes anasına babasına saygı göstersin. Şabat günlerimi kutlayın. Tanrınız Rab benim. Putlara tapmayın. Kendinize dökme ilahlar yapmayın. Tanrınız Rab benim. Rab'be esenlik sunusu olarak kurban sunacağınız zaman kabul edilecek biçimde sunun. Kurban eti kestiğiniz gün ya da ertesi gün yenecek. Üçüncü güne kalan et yakılacak. Üçüncü gün yenirse iğrenç sayılır. Kabul olmayacaktır. Onu yiyen suçunun bedelini ödeyecektir. Çünkü Rabbin gözünde kutsal olanı aşağılamış sayılır. Tanrı halkının arasından atılacaktır. Ülkenizdeki ekinleri biçerken tarlanızı sınırlarına kadar biçmeyeceksiniz. Arta kalan başakları toplamayacaksınız. Bağ bozumunda bağınızı tamamen devşirmeyecek, yere düşen üzümleri toplamayacaksınız. Onları yoksullara ve yabancılara bırakacaksınız. Tanrınız Rab benim. Çalmayacaksınız, hile yapmayacaksınız. Birbirinize yalan söylemeyeceksiniz. Benim adımla yalan yere ant içmeyeceksiniz. Tanrınızın adını aşağılamış olursunuz. Rab benim. Komşuna haksızlık etmeyecek, onu soymayacaksın. İşçinin alacağını sabaha bırakmayacaksın. Sağıra lanet etmeyecek, körün önüne engel koymayacaksın. Tanrından korkacaksın. Rab benim. Yargılarken haksızlık yapmayacaksın. Yoksula ayrıcalık göstermeyecek, güçlüyü kayırmayacaksın. Komşunu adil biçimde yargılayacaksın. Halkının arasında onu bunu çekiştirerek dolaşmayacaksın. Komşunun canına zarar vermeyeceksin. Rab benim. Kardeşine yüreğinde nefret beslemeyeceksin. Komşun günah işlerse onu uyaracaksın. Yoksa sen de günah işlemiş olursun. Öç almayacaksın. Halkından birine kin beslemeyeceksin. Komşunu kendin kadar seveceksin. Rab benim. Kurallarımı uygulayın. Farklı cinsten iki hayvanı çiftleştirme. Tarlana iki çeşit tohum ekme. Üzerine iki tür iplikle dokunmuş giysi giyme. Bir adam bir cariyeyle yatarsa, eğer kadın nişanlı, bedeli ödenmiş ya da azat edilmemişse, ikisi de cezalandırılacak ama öldürülmeyecek. Çünkü kadın özgür değildir. Adam Rab'be buluşma çadırının giriş bölümüne suç sunusu olarak bir koç getirecek. Kahin bu koçla adamın işlediği günahı Rabbin önünde bağışlatacak ve adam bağışlanacak. Kenan ülkesine girdiğinizde bir meyve ağacı dikerseniz, ilk üç yıl meyvesini kirli ve yasak sayın, yemeyin.
Dördüncü yıl ağacın bütün meyvesi şükran sunusu olarak Rab için kutsal sayılacak. Beşinci yıl ağacın meyvesini yiyebilirsiniz. Böylece ağaç daha bol ürün verir. Tanrınız Rab benim. Kanlı et yemeyeceksiniz. Kehanette bulunmayacaksınız. Falcılık yapmayacaksınız. Başınızın yan tarafındaki saçları kesmeyecek, sakalınızın kenarlarına dokunmayacaksınız. Ölüler için bedeninizi yaralamayacak, dövme yaptırmayacaksınız. Rab benim. Kızını fahişeliğe sürükleyip rezil etme. Yoksa fahişelik yayılır ve ülke ahlaksızlıkla dolup taşar. Şabat günlerimi kutlayacaksınız. Tapınağıma saygı göstereceksiniz. Rab benim. Cincilere, ruh çağıranlara yönelmeyin. Onlara danışmayın. Kirlenirsiniz. Tanrınız Rab benim. Ak saçlı insanların önünde ayağa kalkacak, yaşlılara saygı göstereceksiniz. Tanrından korkacaksın. Rab benim. Ülkenizde sizinle birlikte yaşayan bir yabancıya kötü davranmayın. Ona sizden biriymiş gibi davranacak ve onu kendiniz kadar seveceksiniz. Çünkü siz de Mısır'da yabancıydınız. Tanrınız Rab benim. Yargılarken, uzunluk ve sıvı ölçerken, ağırlık tartarken haksızlık yapmayın. Doğru terazi, ağırlık taşı, efa ve hin kullanın. Mısır'dan sizi çıkaran Tanrınız Rab benim. Kurallarımın, ilkelerimin tümüne uyacak ve onları yerine getireceksiniz. Rab benim.